Herkese yeniden merhaba. Bugün ilk defa olan şey yapacağız. Ee, neydi? Bu C S G O yayın e, videosu gelecek. Bu C S G O videosu içinde de zaten şeyler yapacağız. Neydi? Kutu açılımı olacak. on kadar parçalanmış A açacağız. Hakkımızda hayırlısı. Yani şu an öyle oynamaya devam ediyoruz. Şu ıs ısınma bitsin. O zaman yok. S G geldi. Hadi bakalım bir kutu daha açalım. Hadi lan bir buçuk. Ananı. Şey kaçtı.
Kapat.
Deagle kaçtı. Deagle kaçtı. Vay anan avradını lan. O zaman bir kutu daha açalım. Vardı ya anan avradını ya. Yahu elimdeki şey geldi. P iki bin geldi. Ergün abi bir ile yedi arasında bir sayı söyle.
Behind, behind, behind.
O zaman bu senin şansın açılıyor. Dın dın dırı dın dın dırı dın. P doksan yo. Şey geldi. Pompalı. O zaman bir de kendi şansımı açayım. S S G geldi. Anan avradın, adam bıçak yedi. <laughs> Onun şerefine bir tane de. Ay eyvah. M iki yüz kırk dokuz. Ha ne gelmiş. Ben de on tane aldım ben ya. on tane aldım. Hadi lan. Macon geldi ya. Allah'ım. Ha StatTrak geldi bir de.
Plant, plant, yellow.
Oo. Canavar çağrısı çıktı. <laughs>
Hello team, I go B.
Lan hep bu P iki yüz elliden geliyor ya. Hadi lan bir skeleton knife.
I go.
Ya ne gevine tüküreyim ya. Thank you guys. <laughs> O zaman son kutumuzu açalım. Hadi lan bir skeleton knife. Yok. Ya Mahjong aman Max seven geldi gene. Ramp. Palace dead. Jungle'dayım. Two side.
Un- no. My bad.
Edom'u çaldılar. Aman Ace'imi. Ah. O zaman bunun şerefine.
Red.
Ah. Ve böylelikle battık. <laughs> Neyse efendim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.